Merhaba Sezen Hanım, hoş geldiniz.
Takan Bey, vallahi hiç hoş gelmedik. Yani hangi okul seçeceğimize bir türlü karar veremiyoruz biz.
Ha, e, Ufuk yok mu?
Ufuk? Ha Ufuk, <laughs> ay benim oğlan çantamdaydı, durun çıkarayım.
Ufukçum hoş geldin. Hadi bakalım puanlara, size yardım edelim.
Vallahi puanlar istediğimiz gibi değil hocam. Yani o kadar dershaneye gittik, çalıştık, uykusuz kaldık ama yine de istediğimizi yapamadık.
Sezen Hanım, isterseniz Ufuk'tan mı dinleseydik?
Bizden dinliyorsunuz ya zaten.
Ha, tamam. Peki aklında ne yani şey, aklınızda ne var?
Vallahi biz İstanbul'da olsun istiyoruz hocam. Kampüsümüz iyi olsun, işte havuzumuz, spor tesisimiz olsun. Mühendislik istiyoruz. Elektrik elektronik mühendisliği yazacağız zaten. Bu sene giremezsek durumu bizimkilere nasıl açıklarız hocam? Hı?
Sizinkiler?
Diğer anneler, aileler, arkadaşlarımız. Değil mi Ufukcuğum? Hocam bizim emeğimiz boşa gitmesin istiyorum. <laughs> O başaramazsa ben de yıkılırım. Bu idealleri beraber üstlendik biz Ufuk'la.
Aramızda kalsın. Kazanıyorum.
Ufuk, biz sana şehir dışı yazalım istersen. Biraz uzak kalmak iyi olabilir.